Merhabalar, ben Halil İbrahim Ceyhan. Hemen Döneriz sinema filminde Faruk karakterini canlandırıyorum. Çok yakında sinemalarda görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni bir paylaşımla, yepyeni bir görüntüyle yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuz herkesin muhteşem görüntüleriyle mutlu etmeye devam ediyor ve yakışıklı oyuncumuzun muhteşem sinema görüntülerini de sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni paylaşımlar, yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.